Selam arkadaşlar, biraz önce eve geldik. Ikea'ya gitmiştik. Oradan çok ufak bir alışverişim oldu. Ee, bir önceki günlerde de yine gitmiştim. Oradan da çekim yaptım. Böyle mutfak alışverişi yapmıştım aslında. Tabak falan aldım diye hatırlıyorum. Onları da videonun sonuna eklerim. O bugün değil ama. Bugün gittiğimizde çok minik bir alışverişim oldu. Şöyle poşetimi göstereyim. Ee, bir tane çerçeve aldım. Ee, bu çerçeveyi dönüştürüyorlar. Ee, ben de öyle yapmak için aslında aldım. Şöyle yirmi beşe yirmi beş santimlik bir çerçeve. Bu şekilde. Bunu oyuncak e, çerçevesi yapmaya karar verdim. Alparslan'ın böyle sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncakları falan vardı. Şu içindeki çerçeve e, kare şeklindeki dörde ayrılıyor. Onları bu şekilde raf olarak yapacağım. dört ya da üç tane şeklinde. E, onu da belki başka videoma ya da bu videonun sonuna falan koyarım diye düşünüyorum. Bu çerçeveyi öyle dönüştüreceğiz. O yüzden bunu aldım. Şöyle bir klasik markasını görmek isterseniz de bu şekilde. Bu böyleydi. Çok minik bir alışverişti zaten. Bir tane şöyle silecek aldım. Bundan çok memnunuz. O yüzden bir tane daha aldık. Sonra bir tane böyle dondurma kaşığı aldım. Ee, çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Bu ağzı büyük ve kırılmaz gibi geldi. Ne zaman alsam kırıyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden bir de Ikea'nınkini deneyeyim dedim. Belki kırılmaz. Bir de bunu aldım.
Bir şey aldık mı anne?
Evet, bitti. Zaten demiştim çok kısa bir alışverişti diye. Şöyle bir e, aparat aldım diyeyim. Yani bir tabak da olabilir. Bir de sabunluk aldım. Şöyle bunu koyup yanına da sünger koyacağım. Mutfağa koyacağım böyle. Hani hep ıslanıyor ya süngerden kalan şeyler. Belki bu iş görür. Ya da yağdanlık koyarım iki tane. E, belli olmaz. Yani bunu almak istedim o yüzden mutfakta güzel durur diye. Bu sabunu da seviyorum. Bir tane daha almak istedim. Normalde mutfakta kullanıyorum. Belki banyoya koyarım ya da yedek olarak bulunsun diye gitmişken bir tane de bundan aldım. İki alışverişim böyleydi. Dediğim gibi çok fazla bir şey almadım. Bir de Alparslan'a gözlük aldık biz. Gözlüğü de göstereyim. Alparslan'ın gözlüğü yoktu. Ben de böyle gözlükçüden almak istedim. Hani dışarılardan almak istemedim. Alparslan da şurada. El salla. Alparslan. <laughs> e, Alparslan'ın gözlüğü de bu arkadaşlar. Şöyle bir gözlüğü var. Babasından falan görüyordu. Çok hevesleniyordu. O yüzden bir tane de böyle gözlük aldık. E, benim alışverişim bu kadardı. E, başka videolarda görüşürüz diyeceğim ve sonra da iki alışveriş videosunu ekleyeceğim. Umarım onu severek beğenerek izlersiniz. Hoşçakalın. İzlemeye devam edin. Ben bu çerçeveyi göstermiştim bu videoda. Ne amaçla kullandığımı birazcık anlatmak istiyorum. Ama yetişmeyecek. Gerçekten <laughs> zamanım olmadığı için bunu yapamadım bir türlü. E, şimdi bu çerçeveyi ben oyuncak çerçevesi yapmak için aldım aslında. Nasıl? Şimdi bunlar oyuncak ve şöyle minik minik Alparslan'ın bir sürü oyuncağı var. Hani yumurtadan çıkan oyuncaklar falan olabilir. Onları ben bu çerçeveye koyacağım. Şu iç kısmında şöyle dört köşe bir e, şey var. Nasıl desem?
Şu içindeki gibi yani aklıma <laughs> gelmedi adı. Onu dörde böleceğim ben. Onunla raf yapmayı düşünüyorum. Yani onu dörde böldüğüm zaman şöyle takacağım. Birinci raf, ikinci raf, üçüncü raf şeklinde. O raflara da oyuncaklar koyacağım. Yani şöyle küçük küçük oyuncakları yan yana dizeceğim ve çok güzel bir ortaya çerçeve çıkmış olacak. Bu arada bu camının e, koruma bandını da çıkarmadığım için şunlar duruyor. Onu yaptığım zaman büyük ihtimal videolarımda ya da böyle kısa videolarımda falan görürsünüz diye düşünüyorum. Şimdilik e, bu şekilde size göstermek için böyle koydum. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü bunu yapan çok fazla kişi var. Ben de onlardan görmüştüm. Yani bu şekilde kullanacağım ve Alparslan odasına asmayı planlıyorum. Öyle çok fazla benim oyuncağım var. <laughs> Yani Alparslan oyuncağı var. Milyon tane diyebilirim şöyle küçük küçük. En azından onlar da değerlenir diye düşünüyorum. Hani kavanozda durmaktansa. Bir de böyle ördüklerimi koyduğum bir çerçevede olabilir diye düşündüm. <laughs> Bunu da size göstermek istedim bu şekilde. Hiç raf koymadan bütün ördüklerim böyle durabiliyor yani. <laughs> Böyle hepsi bir yerde. Yani her şekilde kullanılabilir bence bu çerçeve. Anı çerçevesi diyebiliriz kısaca. Ben çok beğendim. Hatta bir tane de almayı düşünüyorum. <laughs> Böyle oyuncak olarak da kullanacağım ama onu da yapacağım. Şimdi gidiyorum. Bugün biz Ikea'ya gittik ve gitmişken bir şeyler aldık. Aslında bunları almak aklımda yoktu. Tamamen e, o anlık karar verdim ve aldım diyebilirim. Hemen neler aldım onları göstereceğim. Hep mutfak için olan şeyler aslında. E, izlemek istemeyen geçebilir ama izlemek isteyenlere keyifli seyirler dilerim. Ikea'ya gittiğim zaman ben böyle video çekmeyi çok seviyorum. Aldıklarımı paylaşmayı da seviyorum. O yüzden bu videoyu da paylaşacağım. E, şimdi gelelim aldıklarıma. Şöyle bir bardak aldım. Aslında ben bunlardan zaten almıştım. Son iki videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. E, tutumu böyle kullanışlı olma sebebiyle ben bir tane, altı taneye tamamladım. Ben de bir tane vardı. E, toplamda bunlardan böyle beş tane daha almış olduk. Yani tamamladık biz bunu. İçimi çok güzel. Ve altına da şöyle e, bunlardan aldım. Bunları hemen açmak istiyorum. Hatta açık var mı? Evet, açığını göstereyim size. Şöyle. Bunlar bunun aynısı aslında. E bunlardan iki tane aldık. Bardakların altına tamamlamak için. Yani bunlardan da toplam bize altı tane oldu. Her bardak için birer tane olmuş oldu. Şöyle gerçekten çok şık gözüküyor. Hani misafir geldiği zaman falan. İşte yeşil çay olur, normal çay, kahve her şekilde kullanırız diye düşünüyorum. Bunlardan aldık. İşte dediğim gibi bunlardan da aldık. Bu şekilde toplamda altı taneye tamamlamış oldum. Sonra bardakları çekersek.
Sonra e, ben yemek takımı aldım. E, şöyle kasesi var. Yine aslında bardağın benzeri. Bardağın takımı diyebiliriz. Bardakla zaten aynı renkte ve aynı görüntüde. Bu çorba kasesi diyebiliriz buna. Bundan dört tane aldık. Dörtlü takım yaptık aslında. Bir tane böyle. Bu da şöyle yemek tabağı. Desenlerini görebiliyorsunuzdur. Çok bembeyaz değil. Krem gibi. Bu şekilde şık olduğunu düşünüyorum. Bir de böyle en büyük tabağını aldık. Yani bu şekilde dörtlü biz bunları takım yaptık. Normal günlük kullanacağız. dört tane almam o yüzden yeterli. Duruma göre bir daha gittiğim zaman tekrar böyle alırım diye düşünüyorum. iki tane daha alırım. altıya tamamlarım. Kırılırsa falan bir daha alırım. Tek tek satılıyordu bunlar. O yüzden böyle yaptım yani. Benim e, aslında yemek takımlarım var on ikili. Ama onlar böyle çok renkli. Onlar da böyle videonun en sonunda gösteririm belki. Öyle olunca ben bunlardan almak istedim. Dörder tane aldım ve böyle takım yaptım. Bunları buraya kaldırayım. Kaselerinde mesela sadece e, granola falan da yenebilir. Yoğurt, işte makarna, her şekilde bir şeyler yenir diye düşünüyorum. Salata belki. Bunlar böyleydi. E, çok memnun kaldım bunları aldığım için. Desenleri de tekrar şöyle göstereyim yakından. Bu şekilde. Ve gelelim diğer ürünlere. Bir de böyle kase aldım. Ben de bunlardan iki tane var. Bu mesela kar beyazı şeklinde bembeyaz. Biz bunu daha çok salata, meyve bu şekilde kullanıyoruz. Mesela makarna, soslu makarna yaptığım zaman ya da evde tek başımaysam makarna salatası yaptığım zaman falan bunları kullanıyorum. Ya da poğaça falan koymak için. Hani her şekilde kullanılır. Yazın belki karpuz keseriz falan. Hani bu şekilde her şekilde kullanılan bir tabak ve kolay kolay hiç kırılmadı. Bunlardan da üç tane aldım. iki tanesini annem aldım. Bir tanesini kendim aldım. Ben de toplamda üç tane olmuş oldu. Evde iki tane var çünkü. Bunlar da böyleydi. Bir de şöyle anahtarlık şeklinde böyle telefon tutuculardan aldım. Bunları da göstereyim. Bunlardan dört tane aldım. Birini eşim almış. üç tane var burada şu anda. Bunlar on dokuz T L'ydi zaten, ucuzdu. Hepsini kendim aldım. Reklam yok. Bilginiz olsun. Şöyle açılıyor. Dilerseniz buraya koyuyorsunuz. Ya da buraya tablet, telefon bu şekilde koyup buraya telefon koyduğunuz zaman rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Hani yanınızda taşımak için pratik, mesela Alparslan için bana <laughs> lazım oluyor daha çok. Hem de yumuşacık böyle güzel bir yapısı var. Yani hafif de bir şey. Plastiği de güzel. Almıştım, aldım. Bunları hediye etmek için aldım aslında. Ben de görüp e, böyle sevenler olmuştu. Nereden aldı falan diye soranlar olmuştu. O soranlara tek tek bunları hediye edeceğim aslında. O yüzden aldım. Daha sonra şöyle iki tane makas aldık görmüşken. E, evde makas ihtiyacı çok oluyor. Ben zaten örgü örüyorum biliyorsunuz. Örgü ördüğüm için makas da gerekiyor. Gayet güzel ve keskin bir makas olduğu için biri eşime biri bana iki tane gitmişken makas gördük ve makas aldık.
Zaten uygun fiyatlıydı. Sonra şöyle e, bunlar neydi ya? Askı diyeceğim ben bunlara. Açalım, size göstereyim ben. Hatta makas denemiş oluruz. Makasla keselim şöyle. Çok güzel kesiyor. Şöyle aslında ben askılar aldım. Mutfakta falan lazım oluyor. Sonra bir son aldığımda şöyle kaşıklık aldım. Benimki eskimişti ve pembeydi. Ben de bunu görmüşken zaten tek renk bu vardı. Bunu alayım dedim. Bu da uygun fiyatlıydı zaten. Bir de kaşıklık aldım son olarak. Aldıklarımız bu kadardı. <laughs> Bu kadardı alışverişim. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Bu videoyu paylaşmayı planlıyorum. Ee, hangi videomun içinde görürsünüz emin değilim ama e, paylaşırım diye düşünüyorum. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunların hepsinin fiyatı iki bin iki yüz falan tuttu diye hatırlıyorum. Kendim aldım zaten, reklam değil. Bu şekilde. Görüşürüz. Hoşça kalın.